O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den tekrardan merhabalar arkadaşlar. Aynı sitedeyiz. Evet. Bütçem düşük. Sıfır bir daire arıyorum. Bahçe katı olsun diyorsanız lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin. Gerçekten Akbük'ün en ucuz köşe pozisyonda ve muazzam bir sitede iki artı bir bahçe kat tanıtacağım arkadaşlar. Sitemiz evet yani iki bin on beşte, iki bin on beş iki bin on altıda tamamlandı. Ama bu evimizde hiç kimse oturmadı. E, toprak sahibinin son evi arkadaşlar burası. Hemen burayı tanıtacağım size. Muazzam bir e, peyzaj var artık. E, az önce anlattığım gibi site yönetimi muhteşem bir şekilde çalışıyor. Sistem oturmuş. Aidatlarımız bin beş yüz lira arkadaşlar. E, on dört bin sekiz yüz metrekareydi değil mi abi burası? on dört bin sekiz yüz sanırım. E, dokuz bloktan oluşuyor. yüz iki tane daire. Köşe pozisyon olduğu için yanımızda devasa bir yeşil alan var arkadaşlar. E, ve çift cephe. Buradan arkaya kadar e, yatak odalarımızın da olduğu yer gayet güzel bir konumda. Fiyat da arkadaşlar e, üç milyon üç yüz. Hemen size söyleyeyim, olur fiyatı da üç milyon iki yüz elli bin lira. Yani aldınız aldınız. Bunu değerlendirin. E, sarı sayfalarda başka yerlerde direkt mal sahibinin hani pazarlıktan sonraki olan rakamı üç milyon iki yüz elli görebilirsiniz. Size baştan söyleyeyim. E, ama dediği gibi biz onun dediğini diyelim. üç milyon üç yüz olsun. Pazarlıktan sonra da üç milyon iki yüz elliye arkadaşlar burası bitiyor. Kesinlikle kaçırmayın. Denize bin beş yüz metre mesafedeyiz. Harika bir yer. Her yer zeytin ağaçları, tropik böyle bitkiler, çiçekler, böcekler. altı kulvarlı, yedi kulvarlı inanılmaz büyüklükte tam beş yüz metrekare e, havuzumuz var arkadaşlar. Şimdi buraya bir gelelim. Buradan bir başlayalım. Tabii evimiz e, dediğim gibi sıfır, hiç kullanılmadı. İlk sahibi olacaksınız bu yaşına rağmen. E, ama güzel bir temizlik ardından taşınabilirsiniz. O kadar diyorum size. Ve araştırın, gerçekten de üç milyon iki yüz elli bin liraya bence böyle iki artı bir bulamayacaksınız. Evet, açık mutfak salonumuz yirmi beş metrekare, burada gayet güzel açık mutfak salonumuz var. Orge'nin granit tezgahlı mutfağımız mevcut arkadaşlar. Dolaplar bana göre bir yazlık için gayet yeterli. Yaz kış yaşamak istiyorsanız da sitemizde yaz kış yaşayan birçok insan var arkadaşlar. Değerlendirin. Evet, İnşaat kalitesi gerçekten çok güzeldir. Bakın yani şu laminat parkeler burada yıllardır burada bir tane kabarma, o bu vesaire hiçbir şey göremezsiniz. Şimdi ana giriş kapımızı şöyle bir aslında bir çık bir gelsene abi.
Şöyle bir seni bir geri geri alayım. Niye diyeceksiniz? Çünkü e, hepiniz diyorsunuz işte ana kapıdan. Burada da bu arada da şurada da böyle hobi bahçeniz var arkadaşlar. Buraya böyle işte bir şeyler ekmek istiyorsanız uğraşabiliyorsunuz. Güzel de bakın bahçe toprağı var. Aha minnoşa bak. Allah Figen seni görmesin. Bak var ya ekmeğin içine koyar yer seni valla. Uy güzelliğe bak. Bunu alalım abi, çok tatlıydı değil mi? <laughs> Evet. Geliyorsunuz. Güzel bir antre alanı karşılıyor ve harika bir vestiyerimiz var. Orge mühendislik tarafından bu kapılar, işte vestiyerler, banyo dolapları, mutfak dolapları hepsi onlar yaptı arkadaşlar. Güzel bakın böyle bir antre alanımız var. Güp diye salona girilmeyen evlerden. Değerlendirin. Bir tane genç odamız var. Burası dokuz metrekare. yüz yirmilik yatak, iki kapılı, üç kapılı gardırop gayet rahat sığıyor. Küçük gibi görüyorum ama ben çünkü dayalı döşelisini gördüğüm için ben de bazen diyorum ki vay be, hani doğru mobilyayı aldığınızda küçük odayı da gayet güzel bir şekilde değerlendirebiliyorsunuz. Hemen burada ikinci yatak odamız var. Şöyle göstereyim size. Burası da on iki metrekare, gayet ideal büyüklükte. Parkeler renkleri çok hoş. Ya kapı pencere açık olduğundan işte arkadaşlar biraz börtü böcek girmiş, kelebekti böcekti falan işte ölmüşler artık, kusura bakmayın. Ee, temizletiriz. Burada da bakın arka cepheye bakan balkonumuz var. Buranın ferahlığını, rahatlığını anlayın diye gösteriyorum. Çünkü çok güzel, geniş bir peyzaj alanına bakıyorsunuz ve harika bir gölge var arkadaşlar. Şuradaki kapıdan içeriye giriyorsunuz. Özel güvenlik kapıları bunlar. Ee, kumandalarınız var. Şifre falan da yok. Anahtarla giriyorsunuz öyle yani. Çünkü bazı şifreli yerlerde herkes şifreyi bildiği için patır patır giriyor vallahi. O ona veriyor, o ona veriyor. Evet gel abi. Banyomuzu gösterelim. En sevdiğim şeyler bu evlerde banyolar. Lake kapılarımız çok güzel. Ahşap böyle çerçeveler gayet hoş. Evet şu banyoyu bir gösterir misin? Elektrik olmadığı için ama gerçi kameramız kaliteli. Normalde dört K çekim yapıyor ama işte YouTube'da bin seksen piksel. Eğer ayarlarınız net değilse oradaki ayarlardan e, onu en yükseğe getirebiliyorsunuz. Daha net seyredebilirsiniz. Burada şimdi şöyle göstereyim. Hemen sustum. Buraya termosifon koyuyorsunuz. Buraya çamaşır makinenizi koyuyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da özel yapım. Gömme rezervuarımız var. Ender abi senin tam arkana çok güzel e, banyo dolabı yapıyorlar. Oraya da böyle harika bir havluluktu, işte deterjanlıktı falan, onları de koymak için değerlendiriyorsunuz. Evet.
Şimdi havuzda yüzenler tabii yaz sezonu, insanları rahatsız etmeyelim. E, drone görüntüsü çekeyim buraya ben şimdi bir özel. Ondan sonra ufak tefek şeylerden bahsedelim. Biraz önce e, site sakinlerimiz de, başkanlar falan da buradalardı. Gerçekten güzel bir muhabbet de yakaladık. Erkan dedi artık dedi yani evet zamanında dedi işte e, sitemiz biraz bakımsız kalmıştı artık ama öyle bir dünya yok diyorlar gerçekten. Burası Akbük'ün en güzel sitesi olma yolunda biz emin adımlarla ilerliyoruz dediler. Aidatlarını herkes tıkır tıkır ödüyor. Asansörlerle alakalı konuştuk. Önümüzdeki zaman içerisinde bütçeyle alakalı e, durumlar dedi bunlar. Ama e, elbet bir gün onları da açacağız dediler. İşte gördüğünüz gibi bakın yemyeşil artezyeniniz var, kullanmıyordunuz. Bakın şimdi artezyeni kullanıyorlar. Harika bir peyzaj olmuş. Evet, yeni sahibine hayırlı olsun arkadaşlar. Gerçekten iyi bir rakam. üç milyon iki yüz elli bin biter fiyatı. Lütfen üç milyonu olur mu demeyin. Ben size doğruları söylüyorum. Olacak rakam da bu. Geçen gün e, hanımefendiler e, ilgilenmişlerdi. Canlı telefonda konuşturuyorum. Bazen işte bize güvenmiyorlar hani. O zaman diyorum mal sahibiyle görüşün. Buyurun, telefonu hatta onlara verdim. Son rakam üç milyon iki yüz elli bin. Aklınızda olsun. Satış rakamımız da üç milyon üç yüz. Görüşmek dileğiyle. Saygılar, selamlar Akbük'ten.